Arkadaşlar kanalıma ve videoya hoş geldiniz. Kuzu göbeği mantarı avında bolca karşılaştığım karabaş otu bitkisinin bilinen faydalarından bahsedelim. bir. Karabaş otu bitkisi, anti-inflamatuar özellikleri nedeniyle ağrı ve iltihapları hafifletir. iki. Bu nedenle baş ağrısı, kas ağrısı, artrit, eklem iltihabı ve diğer ağrılı durumların tedavisine yardımcı olur. üç. Karabaş otu bitkisi, içeriğinde bulunan bileşenler sayesinde mide ve bağırsakları rahatlatarak, sindirim sistemi sorunlarını hafifletmeye yardım eder. dört. Kabızlık ve ishal gibi sindirim sorunlarının tedavisinde de etkilidir. beş. Karabaş otu bitkisi, solunum yolu problemlerinde oluşan semptomları azaltmak için kullanılabilir. altı. Bitkinin içerdiği uçucu yağlar, bronşit ve astım gibi solunum yolu hastalıklarını hafifletmeye yardımcı olur. yedi. Sinüs tıkanıklığına da iyi gelir. sekiz. Karabaş otu bitkisi, bağışıklık sistemini güçlendirmeye yardımcı olan antioksidan ve antiviral bileşikler içerir. dokuz. Soğuk algınlığı, grip ve diğer enfeksiyonlara karşı koruyucu bir etkiye sahiptir. on. Karabaş otu bitkisi, diş ve ağız sağlığı için de faydalıdır. on bir. Bitkinin içerdiği antibakteriyel bileşikler, diş çürümeleri ve diş eti hastalıklarını önlemeye yardımcı olur. on iki. Ağız kokusunu önlemek için de tercih edilir. on üç. Karabaş otu bitkisi, yara iyileşmesini hızlandırmaya yardımcı olur. on dört. Bitkinin içerdiği anti-inflamatuar bileşikler, yaralarda iltihaplanmayı azaltarak iyileşmeyi hızlandırabilir. on beş. Antibakteriyel özellikleri sayesinde enfeksiyon riskinin azaltılmasını destekler. on altı. Karabaş otu bitkisi, cilt sağlığı için de faydalıdır. on yedi. Bitkinin içerdiği antioksidanlar, serbest radikalleri nötralize ederek hücre hasarını önlemeye yardımcı olur. on sekiz. Cilt yaşlanmasını yavaşlatarak yaşlılık belirtilerini azaltmaya destek sağlar. Abone olmayı ve takip etmeyi unutmayalım. Teşekkürler.